Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hoş geldin gönül dostum, ruh yoldaşım. Sefalar getirdin. Hiç öyle bir an oldu mu? Ellerini semaya açtın. Ama ne isteyeceğini, derdini nasıl anlatacağını bilemedin. Kalbin o kadar doluydu ki, kelimeler boğazında düğümlenip kaldı. Yalnızca Allah diyebildin. Eğer tam da böyle hissediyorsan, bil ki bu buluşma bir tesadüf değil. Bu, Rabbinin o yorgun kalbine gönderdiği bir selam, bir şifa davetidir. Çünkü birazdan kilitli kalmış bütün dua kapılarını açan ilahi bir pas anahtardan bahsedeceğiz ve bu sohbetin sonunda sadece duanın sırrını öğrenmeyeceğiz. Hep birlikte o yorgun kalbin için, o ne diyeceğini bilemeyen dilin için. Biz dua edeceğiz. Senin tek yapman gereken kalbinin en derin yerinden gelen bir teslimiyetle amin demek olacak. Bu manevi yolculuğa çıkmaya, ruhunu dinlendirmeye ve o ilahi şifrenin sırrına ermeye hazırsan. Haydi Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli gönül dostları, bugün o ilahi şifrenin yani Bismillahirrahmanirrahim sırrının ve bu sırrı bizlere emanet eden Sultanul Evliya, Gavs-ı Azam Hazreti Abdülkadir Geylani'nin manevi iksirinin kapısını aralayacağız. Bu duanın vaadi duyan her kalbi titretir. Ömrün boyunca duaların kabul olur. Peki ama nasıl? Bu duayı bu kadar güçlü kılan o derin hikmet nedir? Kardeşlerim, Besmele-i Şerif on dokuz harften oluşan bir kelime dizisi değildir. O, arş-ı âlâdan yeryüzüne inen ilahi bir rahmet ipidir. O, kainatın varoluş şifresidir. Besmele'nin her bir harfi ilahi bir sır taşır. Onun başındaki ba harfi Arap dilinde bitişmek, yapışmak, yardım istemek demektir. Yani besmele çektiğimizde daha ilk harfinde acizliğimizi itiraf edip Ya Rabbi, sensiz hiçbir şeye başlayamam, gücüm yetmez, ancak senin yardımınla, senin ismine yapışarak başlarım demiş oluruz. Bu, kulluğun zirvesidir. Besmele, Allah Celle Celaluhu'nun üç ismini bir araya getirir.
Allah, Er-Rahman, Er-Rahim. Allah, onun bütün isimlerini ve sıfatlarını içinde toplayan zat ismidir. Bu ismi zikretmek, onun mutlak kudretini, azametini kabul etmektir. Er-Rahman, onun bu dünyadaki rahmetinin adıdır. Öyle bir rahmet ki, mümini de, kafiri de, iyiyi de, kötüyü de kuşatır. Güneşi herkesin üzerine doğduran, yağmuru her toprağa yağdıran, işte bu rahmani rahmettir. Er-Rahim ise, ahirette sadece ve sadece müminlere tecelli edecek olan o özel, o şefkatli, o kucaklayan rahmetinin adıdır. Yani biz besmele çektiğimizde diyoruz ki, ey mutlak kudret sahibi Allah'ım, bu dünyada herkese gösterdiğin rahmani merhametinin hakkı için ve ahirette müminlere vaat ettiğin rahimi şefkatinin hürmetine bu işimde bana yardım eyle. İşte bu, duanın kabulündeki en büyük sırdır. Bu dua, neden o büyük velinin dilinden bizlere ulaşmıştır? Çünkü Hazreti Abdülkadir Geylani, Gavs-ı Azam'dır. Yani yaşadığı asrın manevi kutbu, en büyük yardımcısıdır. O, Allah'ın izniyle Besmele'nin harflerindeki, ebced değerindeki ve manasındaki sırları öyle bir ilimle birleştirmiştir ki, bu dua adeta hedefe kilitlenmiş manevi bir füze gibidir. O, bu dua ile bizlere rahmet okyanusuna nasıl dalınacağını, ilahi hazinelerin kapısının nasıl çalınacağını öğretmiştir. Bu duaya devam edenler için vaat edilen müjdeler ise sadece birer ödül değil, bu manevi yolculuğun doğal sonuçlarıdır. Evliyalar, divanına kaydolmak, duası makbul bir kul olmak ve cenneti görmeden ölmemek. Bu, Besmele'nin nuruyla nurlanmış bir ruhun ulaşacağı makamlardır. Bu manevi iksirden tam manasıyla istifade edebilmek için üç farklı yol, üç farklı kapı bizlere gösterilmiştir. Birinci ve en faziletli kapı, seher vakti buluşması. Seher vakti, gecenin Rabbine en yakın olduğu, meleklerin yeryüzüne indiği, duaların perdesiz olarak arşa yükseldiği o mübarek anlardır. Bu usul için imsak vaktinden yaklaşık kırk beş dakika önce uyanılır.
Güzelce bir abdest alınır ve Allah rızası için iki rekat namaz kılınır. Namazın ardından tam bir teslimiyetle yedi yüz seksen altı defa Bismillahirrahmanirrahim denir. Hemen arkasından kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme isminin ebced değeri olan yüz otuz iki defa salat ve selam getirilir. Ve son olarak şimdi seslendireceğimiz o mübarek dua okunur. İkinci kapı, acil ihtiyaç ve hacet anı. Mühim bir derdi, bir sıkıntısı, bir dileği olan kardeşim bu kapıyı çalsın. Kıbleye karşı iki diz üzerine oturulur ve yedi yüz seksen altı defa Besmele-i Şerif okunur. Ardından üç selamlı altı rekat hacet namazı kılınır. Her rekatta bir Fatiha suresi ve on beş defa İnşirah suresi okunur. Namaz bittikten sonra bu mübarek dua on dokuz defa okunarak Cenab-ı Hak'tan niyazda bulunulur. Allah'ın izniyle İnşirah suresinin ferahlığı ile duası en seri şekilde kabul olunur. Üçüncü kapı, her an ve her halde devamlılık. Yoğun olup bu uygulamalara vakit bulamayanlar için herhangi bir dilek için bu mübarek dua yüz on sekiz defa okunur ve ardından kişi kalbindeki muradını Allah'a arz eder. Unutmayın, damlaya damlaya göl olur. Az da olsa devamlı yapılan amel Allah katında en sevimli olandır. Şimdi kalplerimizi tüm dünyevi kirlerden, vesveselerden arındıralım. Ruhumuzu bu manevi iklime açalım. Gelin hep birlikte o mübarek duayı her harfinin manasını tefekkür ederek dinleyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bihakkı Bismillahirrahmanirrahim ve bi hurmeti Bismillahirrahmanirrahim ve bi fadli Bismillahirrahmanirrahim ve bi azameti Bismillahirrahmanirrahim ve bi celali Bismillahirrahmanirrahim ve bi cemali Bismillahirrahmanirrahim ve bi kemali Bismillahirrahmanirrahim ve bi heybeti Bismillahirrahmanirrahim ve bi menzileti Bismillahirrahmanirrahim ve bi melekuti Bismillahirrahmanirrahim ve bi ceberuti Bismillahirrahmanirrahim ve bi kibriyai Bismillahirrahmanirrahim ve bi senai Bismillahirrahmanirrahim ve bi behai Bismillahirrahmanirrahim ve bi kerameti Bismillahirrahmanirrahim.
Ve bi sultani Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi berekati Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi izzeti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi kuvveti Bismillahirrahmanirrahim. Ve bi kudreti Bismillahirrahmanirrahim. İrfa kadri ve eşraha sadri ve yusirru emri وارزقني من حيث لا يحتسب بفضلك وكرمك. يا من هو كاف ها يا عين سآد ها ميم عين سين قاف. واسألك بجلال العزة وجلال الهيبة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. وأن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وافعل لي كذا وكذا.
Ve şimdi kıymetli kardeşim, gözlerini kapa, elini kalbine koy ve tüm ruhunla, tüm acizliğinle bu duaya katıl. Bu sadece benim değil, bizim duamız. Ümmetin duası.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey halden hale çeviren, ey kalpleri en iyi bilen, ey gecenin en karanlık anında boğazımıza düğümlenen o kelimeleri bizden iyi duyan, ey ruhumuzdaki o kanayan yarayı bizden iyi gören yüceler yücesi Rabbimiz! Kapına geldik, bizi geri çevirme. Besmele'nin hakkı için, bizi bizden daha iyi bilen sensin. Pişmanlıklarımızı, hatalarımızı, unuttuğumuz günahlarımızı sen affeyle ya Rabbi. Besmele'nin hürmeti için ruhumuza giydirdiğimiz o ağır zırhları sen çıkar. Kalbimize vurduğumuz o görünmez kilitleri sen aç. Bizi ferahlat ya Rabbi. Besmele'nin fazileti için yıllardır hasretle bekleyen kullarının kucağını hayırlı, sih göz aydınlığı olacak zürriyetlerle doldur.
Evlatlarının hidayeti için gözyaşı döken anne babaların dualarını arşa yükselt. Yavrularımızı ahir zaman fitnelerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Besmele'nin azameti için, hastanelerde, evlerde şifa bekleyen kullarına Eş-Şafi isminle tecelli eyle. Dertlerine deva, gönüllerine şifa ver. Borç altında ezilenlere El-Fettah isminle hayırlı, bereketli, helal rızık kapıları aç ya Rabbi. Besmele'nin celali için, Filistin'deki, Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki, Arakan'daki ve dünyanın dört bir yanındaki mazlum, ezilen, hor görülen din kardeşlerimize imdad eyle. Zalimlerin tuzaklarını başlarına geçir. Onların kanayan yaralarına merhem ol, gözyaşlarını dindir ya Rabbi. Besmele'nin cemali için evlerimizi cehennem çukurlarından bir çukur değil, cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Eşler arasına, anne babayla evlat arasına, kardeşler arasına örülmüş o buzdan duvarları rahmetinle erit ya Rabbi. Besmele'nin kudreti için. İmkansız görünen hayallerimizi hayırlısıyla mümkün kıl. Önümüzdeki tüm engelleri kaldır, kapalı kapıları ardına kadar aç ya Rabbi. Ve bu duayı başta iki cihan güneşi Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle. Onun ehli beytinin, ashabının, tüm peygamberlerin ve salih kulların ruhlarına da ulaştır. Ahirete irtihal etmiş tüm geçmişlerimizin, annelerimizin, babalarımızın, atalarımızın ruhlarına hediye eyledik. Kabirlerini nur, makamlarını cennet eyle. Ve şimdi, bu duayı dinleyen, gözyaşlarıyla titreyen bir kalple amin diyen bu kulunun, bilip de isteyemediği, unutup da söyleyemediği, kalbinin en derin yerine sakladığı, dilinin ucuna getirmeye bile utandığı ne hayırlı muradı varsa, sen ona en hayırlısını, en güzelini, en tez zamanda ihsan eyle. Amin. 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 Binlerce kez amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Canım kardeşim, ruh yoldaşım, Rabbim döktüğümüz gözyaşlarını, ettiğimiz duaları, kalbimizden geçen o en samimi niyazları kabul ve makbul eylesin. Şu an hissettiğim bu ferahlık, bu hafiflik, bu huzur daim olsun. Bu sadece bir video değil, bu kalplerimizin bir araya geldiği bir dua meclisidir. Ve bu mecliste edilen duanın mühürlenmesi gerekir. Gelin bu duayı arşa yükseltecek o son mührü hep birlikte vuralım. Bu duanın kabulüne olan tam inancınızla, kalbinizin en derin yerinden gelen bir teslimiyetle, yorumlar kısmına samimiyetle şu mübarek cümleyi yazın. Besmele ile açtım kalbimi, kabul eyle duamı ya Rabbi. Amin. Yazın ki melekler bu samimi şahitliğe imza atsın. Yazın ki yorumlar bölümü milyonlarca aminin arşa yükseldiği bir dua kubbesine dönüşsün. Eğer bu manevi yolculuk kalbinize dokunduysa, eğer bu hikmetli sohbet ruhunuzdaki bir yaraya merhem olduysa, bilin ki sizler bizim için sadece birer izleyici değil, bu hayır kervanının en kıymetli yoldaşlarısınız. Allah rızası için bu büyük emeğin ve hayrın daha fazla gönüle ulaşmasına vesile olun. Kanalımıza abone olarak bu kardeşlik ve ilim halkasını daha da büyütün. Bu videoyu sevdiklerinizle paylaşarak belki de bir sıkıntısı olan kardeşimizin bu rahmet pınarıyla tanışmasını sağlayın. Unutmayın, hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. En güzele, en merhametli olana, kalpleri evirip çeviren Yüce Allah'a emanet olun. Hoşça ve duayla kalın.